Yes, kombinim gördüğünüz gibi. Arkadaşlar hepinize selam. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Burada da kedim Lavinia var arkadaşlar. Ama o şu an pek burada durmak istemiyor. Biraz odada gezmek istiyor. O yüzden onu salıyorum. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Sizlerle beraber bir ben trendyol alışverişi yaptım. Ve gerçekten estetik kombinler oluşturdum sizler için arkadaşlar. Bugün bunları denemeli bir şekilde size göstereceğim fiyatlarıyla beraber. Üstelik gerçekten şunu göstereceğim bir de sizlere. Mesela Trendyol'dan çok güzel, Trendyol Milla'dan olsun, Trendyol'un kendi mağazalarından olsun. Trendyol'dan gerçekten çok güzel fiyatlara çok güzel kombinler yapılabildiği, aşırı estetik bir sonbahar kış kombini yaptım sizler için. Sipariş ettim ve gördüğünüz gibi siparişlerim geldi. Bazılarını evet, bazılarını açmak zorunda kaldık. Neden? Hani hatalı ürün mü, doğru ürün mü? Hani bir kusuru yok çünkü size video çekeceğimiz için kusuru olmasın diye bazılarını kontrol ettik. İsterseniz bir an önce videomuza geçelim. Bu tarz videoların devamı için videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz bir an önce başlayalım. İlk öncelikle bu paketten başlayalım. Bu Trendyol'daki bir küçük işletmeden, küçük işletme mi onu da bilmiyorum ama işletmeden satın aldığım bir kutu ve gerçekten aşırı beğendim kargo paketlerini. Aşırı güzel. Çok estetik duruyor bence. Çok tatlış. Şimdi evet, burada kutumuz var. Gördüğünüz gibi kutumuzu açalım ve size ne sipariş ettiğimi göstereyim. Burada ne var? Burada şu şekilde üçlü kahverengi tonlarında mandal tokalar var. Bu tokalar niçin? Hemen uygulamalı bir şekilde sizlere bunu göstereceğim. Mesela arkadaşlar şu şekilde saçlarımızı toplarken bakın bu şekilde toplanıyor ve bence bu görüntü aşırı estetik. Yani umarım görebiliyorsunuzdur. Görmüşsünüzdür. Gösterebilmişimdir umarım. Böyle 3 tane toka sipariş ettim. 3 tanesi şu an Trendyol'da indirimde. 19,5 TL gibi, 20 TL gibi bir fiyatı vardı. Gerçekten çok tatlış bir ürün. Kalitesini de beğendim. Çok beğendim hatta. Hepsini beraber deneyeceğim için ilk önce ürünlerimizi göstereyim sizlere. Bu da bir küçük işletmeden aldığım bir şey. Bir bez çanta arkadaşlar. Şimdi size bu bez çantayı göstereceğim.
Bu organik bir bez çantaymış. Organik. Böyle bir omuz çantası. Şöyle. Şöyle. Bu nasıl? Üstünü de göstereyim. Şu şekilde yazıları var arkadaşlar. Yazılı bir çanta. Ve ben bunun baskısından bir şüphe ederek aldım ama baskısı cidden aşırı kaliteli. Hani gerçekten bayıldım. Bunun da fiyatı 20 liraydı. Ve bu tarz bir şey çok istiyordum. Bulmuşken alayım dedim. Gerçekten çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Sonra arkadaşlar burada bir şey var. Bunu da yine Trendyol'daki bir butikten aldım. Bu normal beyaz bir crop. Bunun fiyatı 16 lira mı neydi? Ama bu kadar kaliteli beklemiyordum. Aşırı kaliteli kalın bir kumaşı var. Bayıldım buna. Gerçekten 10 üzerinden 10. 10 yani arkadaşlar. Çok beğendim. Sonra Trendyol Milla'ya geçelim. Trendyol Milla'dan bu şekilde bir kazak aldım arkadaşlar. Bu crop bir kazak ama süper crop, yani kısa arkadaşlar. Kısa bir kazak. Yani kısa. Gerçekten kısa. Bu yarasa kol gibi arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi bayağı bir geniş. Bunu deneyince daha iyi göreceksiniz. Yakası da şu şekilde bir yakası var. Bunun fiyatı burada yazmıyor. Bu arada aldığım beden bunda small. Onu da söyleyeyim. Bunun fiyatı da normalde sitesinde şu anda Trendyol Milla'nın 70 TL. 70 TL arkadaşlar bunun fiyatı. Üzerinin etiketine baktım, size gösterecektim. Etiketinde yazmıyor. Sonra LC'den aldığım bir üst var. Bunu da şu aralar aldım. LC'den böyle bir üst. Şöyle arkadaşlar. Bu da crop. Ama kollarınızı kaldırınca falan gözüküyor, açılıyor göbeğiniz. Bu da 50 lira. 50 liraydı arkadaşlar. Evet, 50 liraydı. Sonra Trendyol Milla'dan aldığım yani ve alışverişimin de son parçası. Bu pantolon. Böyle bol bir pantolon. Şu şekilde arkadaşlar. Bu bol paça pantolon diye geçiyor sanırım. Bol inen direkt. Bunun fiyatı 100 TL'ydi arkadaşlar. Ama yorumları aşırı iyiydi. Paçalarını kısalttırmam, yani kısalttırılması gerektiğini söylüyordu hep yorumlar. Deneyeceğiz ve göreceğiz. Büyük ihtimalle gerçekten 2-3 santim kısalttırmam gerekecek.
Terzi için de sırf bütün ürünler tamamlansın da hani sizlere video çekmek için terziyi beklettim. Normalde bu kombini çarşamba günü giyecektim. Çarşamba günü okulda biliyorsunuz ki biz serbest gidiyoruz. O gün giyecektim bu kombini. Sizler için beklettim. Yarın annem yaptırabilirse yaptıracak. Yaptıramazsa da başka bir kombin giyeceğim artık. Ben 32 beden aldım arkadaşlar. Böyle bol inen bir pantolon. Şimdi isterseniz hemen denemeye geçelim. O zaman ben ilk kombinimi deneyip geliyorum. Arkadaşlar ben şimdi pantolonumu denedim. Bu arada göstermek istiyorum. Bakın beli gerçekten aşırı güzel, bayağı iyi duruyor. Ama paçaları gerçekten birazcık bol. Bunları 2-3 santim kısalttırırsam gerçekten çok iyi olacak. Ama beli aşırı güzel duruyor. Şimdi üstümü de giyip geliyorum. Evet arkadaşlar, ip askılı crop'umda bu şekilde böyle bir şu an kombin oldu. Şimdi kazağımı da giyeyim. Ondan sonra tam bir kombin olarak size göstereceğim. Yes, kombinim gördüğünüz gibi bu şekilde oldu arkadaşlar. Evet, pantolonlarımın paçası dışında aşırı iyi bir kombin oldu bence. Ben gerçekten bayıldım. Tek kelimeyle kalbimi bırakıyorum bu kombine. Bakın saçımı da bu şekilde yaptım arkadaşlar. Ama diğer toka renkleriyle de ve annem bana söyledi. O da çok mantıklı geldi. Şu şekilde yarımla yapabiliriz. Altını bu şekilde önlere doğru salıp yarımla toplayabiliriz. Öyle de gerçekten çok şık duruyor. Ama kombin tam bir Pinterest sonbahar ve kış kombini oldu. Eğer siz de bu kombini, yani bu tarz bir kombin yapmak istiyorsanız dediğim makul fiyatlara bu kombini yapabilirsiniz. Sanırım şu an indirim de var. Çünkü bu pantolon 100 TL'ydi. Bu üstümdeki de 70 TL'ydi. Ama ikinci ürün %50 olduğu için bu 35 TL'ye geldi. Bana bayağı iyi oldu. Siz de bu tarz bir kombin yapmak istiyorsanız yaparsınız. Yani gerçekten uygun fiyatlara şu anda bu tarz bir kombin yapmak bence aşırı güzel. Benim videom buraya kadardı. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız ben de sizin için seve seve alışveriş yaparak size bu tarz videolar çekebilirim. Umarım beğenmişsinizdir. Kedimi de son kez kucaklayayım, göstereyim size. Videomuz buraya kadardı Lavinia ile. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.